Tamamen çıkartalım. Patlıcanları da aynı şekilde soyduktan sonra ben fazla küçültmüyorum. Sonra yerken zaten küçülüyor. Bu şekilde karışık olarak kapya biberle birlikte poşete koyabilirsiniz. Bakın, bir ondan bir ondan. Biraz biberini fazla koyuyorum ben. Hepsini güzelce hazırladım. Çekirdeklerini çıkarttım. Poşetlere şöyle bazılarını köz patlıcanlı karışık koydum. Bazılarına sadece biber koydum. Böyle de donduğu zaman karışabiliyor biliyorsunuz. Aralarına hemen kapak kısmına köz patlıcan diye yazısını da koydum.